Merhaba, Oya'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanaklı börek tadında krep hamuru hazırlıyorum. Malzemelere geçelim dilerseniz. Güzel bir kaba 2 yumurtamızı ekleyip çırpıyoruz öncelikle. Unumuzu azar azar ekliyoruz. Krep hamurumuza son olarak tuz ve karbonat ekliyoruz. Evet, krep hamurumuz hazır. Kavrulmuş ıspanağımızı da ekliyoruz. Siz isterseniz. Bu arada hamurumuzun kıvamını göstereyim. Gayet ince. Tavamız da ısındı. Çok hafif bir yağ damlattım ilk aşama olarak. Tavamızın dibine iyice hamuru yayıyoruz. Krebimizin tek tarafı pişti. Bakın rahatlıkla açılıyor ve çeviriyoruz. 5 dakikada bence krebimiz hazır. Bakın diğer yönüne. Gayet güzel pişti. Diğer tarafta. İkinci krebimiz de bence pişti. Bunu da çeviriyorum. Bu arada eğer kenarlarda eksik yer kalırsa çok az ekleyebiliyoruz hamurdan ve yuvarlak bir krep ortaya. Bu arada ben hamurundan çok az bir kase ayırıp onu da böyle peynir, maydanoz içle beraber karıştırdım ve bu sefer böyle denemek istiyorum. Peynirli krebimiz de bakın hazır. Gayet güzel olmuş. Evet, ıspanaklı börek tadında kreplerimiz hazır. Çok pratik, çok da lezzetli ve ben size sürpriz olarak peynirli krep de yaptım. Özellikle